Şubat ayının sonu çok önemli. Şu açıdan önemli. yirmi üçünde Şubat'ın AK Parti'nin kongresi var, büyük kongresi. Çok büyük ihtimal buradan çıkacak olan sonuç Türkiye'nin geleceğini derinden etkileyecek, belki yeni çizgileri ortaya koyacak. Öyle tahmin ediyorum ki ben bu son yaşadığımız süreçteki bir kısım sıkıntılarımız, streslerimiz ve yanlışlarımız hükümet yetkilileri tarafından değerlendirilecek ve gerekirse kadro değişikliğine, yani görev değişikliğine gidebilecekler. Dolayısıyla yirmi üçünden sonraki, yani Şubat'ın son haftasından sonraki Türkiye profili beni çok yakından ilgilendiriyor ve merakla koruyor. Aslında siyasette bir gaz sıkışması yaşıyoruz. Dolayısıyla bu tıkanıklık, bu sıkışıklık e, Türkiye için çok da olumlu sonuçlara ulaştırmıyor ne insanı ne idare edeni. Ama e, bir biçimde bunu aşmak zorundayız. Yani bu sıkıntıdan, bu gazdan kurtulmak zorundayız. Bir tarafta bakıyorsunuz faizler düşüyor, e, kağıt üzerinde özellikle. Diğer tarafta enflasyonda TÜİK desteğiyle bir düşüş var. Fakat vatandaş soruyor ya tamam diyor, enflasyon düşüyor, faizler düşüyor ama hayat pahalılığı niye devam ediyor? Hayal ediyorum, diyorum ki o zaman bir TÜİK yetkilisi çıkıp şunu söylüyor. Arkadaşlar sizin finansal okuryazarlığınız yok, zayıf. Dolayısıyla siz rakamları algılayamıyorsunuz yani. Şimdi bu da insanı geriyor. Yani ins-, e, algıyı bozmak e, vatandaşın, bu da sıkıntı yaratıyor. Yani vatandaşı bu noktada sanki gale almayacak gibi, finansal okuryazarlığınız yok gibi bir açıklama yapmak hayatın gerçeğiyle tezat oluşturuyor. Yani çakışmıyor. Vatandaşın derdi şu. Bir daha söylüyorum, faiz düşüyor, enflasyon düşüyor. Gerçekten görüyoruz diyor kağıt üzerinde ama reelde diyor hayat pahalılığı neden devam ediyor? Bu sorunun cevabını arıyor ama işte verilen cevapta vatandaşı tatmin etmiyor. Yani finansal okuryazarlığınız yok demek bana göre çok normal bir cümle değil veya vatandaşın normal bir biçimde gale alma ifade biçimi değil. Dolayısıyla umarım biz Şubat sonrasında bu ve benzeri söylemlerden ve ifade biçimlerinden daha uzak bir noktaya geliriz. Aksi halde içerideki kasılma ve gerilmeler çok daha zor olacak diye düşünüyorum veya hissediyorum. Bir kere kredileri açmamasının temel nedeni en büyük korku dövizin artması bakın.
Evet.
Yani krediyi açtığı noktada emin olduğu tek şey bu fiyatlardan herkesin dövizi havada kapacağı. En büyük endişe bu. Kamu maliyesini diğer taraftan etkiliyor. Diyor ki Merkez Bankası bana destek ol diyor. Yani destek çık bana diyor. Bu, bu şu anlamı ifade ediyor aslında. Diyor ki kamu maliyesine sen diyor vergileri daha çok artır ki insanlar daha az alışveriş yapabilsin. Bakın bu da çok enteresan bir şey var. Yani kamu maliyesi vergileri artırdığı sürece diğer tarafta vatandaşın alım gücü düşecek.
Bir diğer taraftan siz e, faizleri diyor bankalara belli bir oranın üzerinde diyor aylık artışın üzerinde verirseniz bu para büyük oranda diyor dövize gidecektir diyor. Çünkü buradaki en çok yumuşak karnımız döviz ve altın.
Evet.
Yani özellikle buna gitmemesi için çok ciddi boyutta sıkıyor bunu.
Ana maliyet kalemlerinden biri.
Bir diğer açıdan özellikle e, dövizi sabit tutuyor yapı olarak ki enflasyon artmasın diye. Fakat öyle bir ters korelasyon var ki burada normal bir korelasyon yok. Yani siz bir taraftan kamu maliyesine vergileri artırarak vatandaşın harcamasını kısıtlamaya çalışıyorsunuz, fiyatların çıkmamasına. Diğer taraftan döviz bacağınızı elinde tutuyorsunuz ve onu sürekli kontrol ederek baskı altına alarak bu sefer enflasyonun çıkmasını engellemeye çalışıyorsunuz. Fakat bunun ikisini yapabilmek de normal değil. Yani çok mantıklı bir şey değil bu. Biz bunu dört kez denedik daha önce bakın. Ve dördü de hüsranla bitti. Yani patlamalarla bitti. Yani beni bağışlayın. Bir balonu ne kadar şişirebilirsiniz? Bunun bir dayanma noktası vardır. O noktadan sonra mecburen patlayacaktır. Dolayısıyla daha önce denenmiş bir şeyi ve olumlu sonuç alınamamış bir şeyi zorlayarak gitmeye çalışmanın da bir mantığı yok. Bir diğer açıdan da siz kredileri daha ne kadar kısabilirsiniz? Kıstığınızda bu ülkeye maliyeti ne olacaktır? Yani nasıl bir bedel ödeyecektir iş adamları, iş yapan insanlar? Bir diğer taraftan kamu harcamalarında geriye doğru geliş yok. Yani kamu harcamaları aynen aynı hızla devam ediyor. Yanılmıyorsam herhalde en son yıl yüzde seksen bir civarında kamu harcamalarında artış vardı. Şimdi siz böyle bir konjektürde bütün yükü zaten ticaret erbabına, sanayiciye, ihracatçıya ve vatandaşa yüklüyorsunuz. Vatandaş diyor ki artık şu kamunun yükünü üzerimden al diyor. Yani kamu harcamalarını belli bir disipline getir. Bu disipline göre hareket etsin kamu ve diyor benim üzerimdeki kamunun yaptığı yanlışların bedelini ödeme e, süreci sona ersin diyor. Yani burada çok ciddi bir kaos var veya bir kasıntı var. Yani biz burayı da rahatlatmak zorundayız. Kamunun sürekli ortaya koyduğu e, yanlış uygulamaların bedelini yani bugün ne ticaret erbabı ne sanayici ne de vatandaş ödemek zorunda değil. Ama siz ödemek zorunda bırakırsanız her şeyin bir tahammül noktası var. Bir noktadan sonra herhalde bütün denge bozulabilir. Dolayısıyla içinde bulunduğumuz an çok hassas bir an. Benim de bütün hassasiyetim diyorum ki acaba Şubat sonrasında yeni bir açılım olacak mı? Yani en çok merak ettiğim konu bu. Belki birçok insan gözden kaçırdı bu hususu ama yani bu çok önemli. Gerçekten Şubat sonrasında, yani bu önümüzdeki ay sonrasında Türkiye'de ekonomi boyutunda yani yapı olarak, yol olarak bir değişim olur mu?